Burada pusuyorum.
Ya.
Aa tamam.
Oo!
Nasıl lan?
Ee, adam ölmedi oğlum. Molotov bir de flash alıyor beyler.
Molotof attı Ege.
Molotov ve flash. Şimdi eline herkes flash'ı çeksin. Lan beni niye kilitliyorsun? Burayı flashlıyoruz. Ay.
F iki.
Yanlış yeri flashladık beyler. Lan neden flashlıyorsunuz beni?
Bu çocuk gibi.
Sonra böyle aleve atlıyoruz. Beyler tam otomu çektim. B'ye getirtmiyorum adamları. Aha geldi birisi. Nasıl flashlandım ya?
Ya ah canım.
Ama flashlıydım.
Do do do.
O Negev'le bir tane alsan sana ne vereceğim biliyor musun?
Hiçbir şey mi?
Baş. Ege F.
F bire basın.
Ya sağa dön diyorum.
Şöyle.
Güzel.
Sağa dön diyorum, sen
<laughs> Güzel.
Abi ben bu maçtan çıkarım yalnız.
sola dönüyorsun.
Yalnız adam soldan geldi.
E, kafana sıkayım.
Sakın silah alma, sakın silah almayın, sakın silah al aldınız mı?
Aldım.
Tam bu Amele Jinki var ya.
<laughs> Hı hı.
Oto almış.
<laughs>
Hiç. <laughs> Boku yedik.
Gito.
He.
<laughs>
Bıç atıyoruz.
<laughs>
Hiç A'ya gitmedim, dur A'ya. Ve bu dünyanın en kötü fikriydi. Lan! Bunlar Sovyet.
Gel lan orası.
Burası Sovyet haritası lan.
Global. Gitar bir koç.
Oha.
Bir şey diyeyim mi? Bence adam para biriktiriyor. Ondan sonra atacak otoyla hileyi. Pat.
Of. Kardeşim yalnız. Fena olur. Ben A'yı, A ben de A'yı tutuyorum.
Oh shit, here we go again.
Evet.
Kankam öldü.
<laughs> Öldüm. Ama olsun.
Kankam ato taşıyor.
Herkes çift baretta alsın.
Ben almayı unuttum Ege, bana atsana. Bana atsanıza beyler.
Yo.
Ben şu adamı atayım bari.
Al. Attım çift baretta.
Bana çıkıp Berat atabilecek.
Attım lan yerde.
Nerede? Ha burada. Thomas gönder. Tamam.
Bir dakika. Sovyet haritasındayız. Ve karşıda Alman var.
Aynen.
Dırırırı. Onu alacağım. Onu alacağım.
Ben vuramamışım.
Onu aldım.
<laughs>
<laughs> Çift baretta gücü diye. Şimdi adam arkandan çıkacak.
Sağdan.
Bilmiyorum.
Beyler
Burada. Gördün mü lan?
Oğlum adam eskiyle vurdu lan.
Ulan kandan gözükmüyor sprey.
İki tane leşini çift barettayla aldı lan. Ben niye adam göremiyorum? Arkamdaymış.
Noskop atarsam beş lira. Hayır. Git.
Bu çift. <laughs> Adam yetmiş yedi vurmuşum.
Merak etme Tugi.
yirmi üç canı var.
Ulan onu nasıl vuramadım? Lan!
Solda adam.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bak vuracağım.
O benim lan.
Ne?
Şurada.
Ha, on üçüncü bölümde.
Al onu.
Aa.
Yerden A K'yi al. A K'yi al yerden.
Ay bu güzel.
İyi peki. Evet.
<laughs> Ege'nin asisti var.
<laughs> Turka Ege asist yapmışsın.
<laughs> Ege ağzıma tükürdüğü için.
Oha. Noskopu kes. Oha aldım lan. Evet.
Sıksana.
Gene mi benim?
Gel lan.
Sık ban ye. Sık lan.
Bak dostum. Bak oraya çıkamazsın
Gel lan.
Vurma vurma vur.
bot Frank.
Vur.
Frank oraya çıkamazsın.
Ya.
Oğlum anlamıyor, boş ver, konuşuyor.
Kaçıyor bir de ya.
Al kaçmıyorum. Middle'a girdim. Ananı sikeyim.
Ege.
Oo, üç tane sniper var midde.
Ben yok dedim.
Beyler hepsini el verenle alacağım, bekleyin.
Babayı alacaksın. Ananı s-
Bunlarda hile var. Beyler hepsini el verenle alacağım, bekleyin.
Oğlum biz el vermiyoruz. Göt veriyoruz.
Nerede lan o it? Hadi bakayım. Bunu her zaman yapmam ha. Merak etme, alırım onu. Allah.
Yattı ya orada.
Oha. <laughs>
Nerede?
Ah toplam biz burayı temizlemeliyiz.
Ananı.
Ya oha oha.
Elinde ne vardı?
Gözümün önünde gitti adam. Adam gidiciydi.
Bir tane adam beni gördü mal.
Nerede?
on dört canım var.
Elimde P doksan Rush var, aldım. Kızlar sana demedim mi? Aha adam var. En kocanın evi yok. Çözülmez çözülmez.
Kafana bomba atarım.
Allahu Ekber.
Adamda gaz var.
Allahu Ekber. Of, onu gördün mü?
Of.
Havada aldım.
Allah belanı versin, adamda gaz var.
Altta sağda da var bir tane.
Gördüm onu. O nerede nerede?
Sana demedim mi? Karşı dağlar su moklu su moklu su moklu.
A W P'yi öldürdüm.
Bak bu bomb has been planted sesi.
Na öldürdün sen. Top pompik alacağım.
Cenderme geliyor. Emine.
<laughs>
<laughs>
Siste aldım lan, ne gülüyorsunuz?
Sniper var orada.
Ya amına.
Ama aldım, adam yer değiştirmedi.
Ama demiştim.
Adam adam hayır, adamı gördün, adam sis attı sadece.
A V M değiştirseydi.
Adamı gördün de vurdun yani. Ağzını sikeyim seni.
Koruduk işte.
Ya kimi korudu?
Haydır bizi sandım, düşman sandım.
Oha. Ya yeter ama ya.
Sen
Bugün de nasıl rank düşülür bunu gördük.
ödül olayım ben.